Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Köydeki evimize geldik. Akülerimizi getirdik. Güneş enerjisi sistemi kuracağız. Evet arkadaşlar, panelimizin kablolarını yukarıya şey yapıyoruz.
Takıldı.
Bunlar solar kablo. Kesinlikle bu kabloları kullanın. Bunlar 6 milimlik kablo. 4 milim de kullanabilirsiniz aslında ama ilerleyende belki büyütmeniz gerekir. O yüzden 6 milim kullanmanız her zaman daha iyidir. Bir de bu kablolar çok uzun süre dayanıyor. Sıcağa soğuğa çok iyi geliyor. O yüzden bunu tercih ederseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, kablo bağlantılarımızı yaptık. Şu aparatları ayrıyetten alın arkadaşlar. Tam bu kabloya göre zaten bunlar. Yani montajınız çok daha basit olur. Kolay olur. Evet, artıyı artıya zaten panelde yazıyor artı diye arkadaşlar. Şu şekilde. Bu tırnaklı kesinlikle çıkmıyor. Su da geçirmez ama ben şöyle bir şişenin içine sokacağım onları. Gene ne olur ne olmaz. Hiçbir şekilde su geçirmesin. Eksiği de eksiği arkadaşlar. Evet, bağlantı bu şekilde. Bu panelimiz 300 wattlık panel. Tek parça 300 wattlık panel olduğu için 24 wattlık sistem kurmak zorundayım. Eğer bu 150 wattlık 2 adet panel olsaydı, yani toplamında 300 wattlık panel olsaydı, o zaman 12 wattlık sistem kurabiliyordum. Tek parça 300 wattlık olduğu için mecburen 24 wattlık sistem kurmam gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, bu çoğu yerde yazmıyor. Ama yani araştırmalarıma göre 200 watt'tan üzeri olan panellerde 24 wattlık sistem kullanmanız gerekiyor. 200 watt'tan aşağı olan sistemlerde 12 wattlık sistem kullanabilirsiniz. Ben bunun yanına bir tane daha 300 wattlık panel alacağım. Paralel bağlantı yapacağım. Yani paralel bağlantı dediğimiz ne? Artıya artıya, eksiye eksiye. Bir dahaki videomuzda da görürsünüz. Şu parçaların, yani panel eklediğim zaman şu parçaların giriş tarafı tekli, çıkış tarafı yani panel tarafı çiftli olanları var aparatları. Onu da aldım, evde duruyor. Hani bir panelde eklerim diye. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şu anda yukarıdaki bağlantımızı yaptık. Ben bunları şu şekilde içeriye sokacağım. Yani şişenin içine. Kenarlarını da bantla bantlayacağım. Zaten su geçirmiyor onlar ama gene de ne olur ne olmaz diye daha garantiye bağlıyoruz yani işi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kablolarımızı yukarıdan getirdik.
Şimdi bu kablolarımızı inverterımıza bağlayacağız. Pardon, şarj kontrol cihazına. Şarj kontrol cihazında görüyorsunuz burada şu ikisi panel işareti var zaten. Artıya artıya, eksiye eksiye. Bunlar panelden gelenler. Yani şu yukarıdan gelenleri bağlayacağız. Buradan akü bağlantısı. Aküden buraya artıya artı gene eksi eksiye aküden gelenleri buraya bağlayacağız. Bu da 12 voltluk lambaları yakabilecek şekilde. Mesela bakın. Şöyle bir lamba aldım ben. Arkadaşlar bu lamba girişi 12 voltluk bir lamba, 10 voltluk 12 volt. Yani normal 220'de bu arıza görebilir. Yani normal aküye bağlamış olmuş olsak, yani aküye bağlasak bu yanıyor direkt. 12 voltluk yani bu. Onun için bunu buraya bağlarsak eğer direkt yanacaktır. Şurada zaten bastığın zaman yanıyor. Tekrar bastığın zaman kapanıyor. Buradan gene telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Bu MPPT bir şarj cihazı arkadaşlar. Kesinlikle MPPT şarj cihazı kullanın. Bu şarj cihazlarından bunlar çok daha ucuz. Yani şu örnek veriyorum 40-50 liraya alabileceğiniz, 100 liraya alabileceğiniz bir şarj kontrol cihazı. Ben bunu 400 TL'ye aldım. Ama kesinlikle önerilen bu yani. İnternette de çok araştırdım. Önerilen bu. Bunun çok daha kaliteli olanları da var. 1000 lira, 1500 lira olanlar da var. Bu 30 amperlik, yani şu sisteme 30 amperlik bir şarj kontrol cihazı yetiyor. Şimdi bu bağlantılarımızı yapacağız arkadaşlar. Bunların sağlam olduğuna dikkat edin. Şimdi bu tamam arkadaşlar. Şimdi akü bağlantılarımızı yapacağız. Seri bağlantı olacak. Yani 12 voltluk akülerimizi 24 volta çevireceğiz. Şöyle artıyı eksiye şekilde bağlayacağız.
Buraları çok iyi sıkacağız arkadaşlar. Çok önemli.
Şey için gelmişler ama bana yok, gene geri gittiler.
Şimdi arkadaşlar çıkışlarında eksiği buradan, artıyı buradan, eksiği buradan, o şekilde. Bu kablonun bir tanesi inverter'a gidiyor. Bir tanesi de şarj kontrol cihazına gidecek. Evet arkadaşlar, akümüzün bağlantısını yaptık. Yerine koyduk. Şu bağlantılar çok sağlam olması lazım. Evet, şu kablonun bir tanesi şarj kontrol cihazına gidecek. Bir tanesi de inverter'a gidecek. Inverter'da zaten artı artı eksi eksi. Dediğim gibi bak, bu çok önemli. Bu 12 wattlık bir inverter'dı. Bu 24 wattlık. Yani girişi 24 wattlık, çıkışı 220 watt. Şimdi yalnız bu kabloları aman birbirine sakın değdirmeyin. Yani artı artı eksi eksi sakın değdirmeyin. Evet arkadaşlar, bu artıyı inverter'ın artısına. Bunun bağlantı şekli çok kolay. Şöyle bir tane pul var. İki pulun arasına koyarsınız bunu. Dediğim gibi aman dikkat. Kabloları sakın birbirini değdirmeyin. Kısa devrede falan Allah korusun. Bütün sistemimiz çöp olabilir.
Yaptı. Açıkmış.
Evet, gördüğünüz gibi açıkmış. İşte arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. En ufak bir hata. Tamam şimdi. Şurada bir rafımız var. Bu rafı buraya koyacağız.
Şarj kontrol cihazını üste koyacağız. Evet. Devreye girdi. Yani bunu kapalıyken şey yapın. Bakın bunda da gene telefonunuzu şarj etmek için yer var. Şarj kontrol cihazında da var. Şimdi arkadaşlar aküden gelen artıyı şu ortadaki yere, akü işareti var zaten. Eksiği de eksiye bağlayacağız. Evet, şu anda sistem geldi. Evet arkadaşlar. Şu anda akülerimize şu panellerden 26 voltluk bir şey geliyor. Şu an anlık. Evet, akümüz full dolu akülerimiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya lamba yerlerini yaptığımız zaman, şöyle buraya bastığım zaman gördüğünüz gibi lamba, şöyle çıkartayım. Bastığım zaman lamba yanıyor. Eğer bağlamış olsak yanacaktı. Tekrar bastığım zaman sönüyor. Evet, şu anda panellerimizden 26.2 wattlık bir akım geliyor. Şu anda buna da bastığımız zaman evet şu anda aktif durumda. Yani şu benim evimin komple normal elektrik tesisatı çektim. Şunu buraya taktığımız zaman kapatalım bir. Evet, taktık. Bismillah. Evet. Şu anda evimin bütün elektrikleri yanıyor durumda olacak. Şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar 1200 wattlık bir inverter, bunda televizyon çok rahat çalıştırabilirsiniz. Yani zaten burada önemli olan aydınlatma olsun. İşte bir tane televizyon kullanacağım. Bir tane de mini buzdolabı kullanacağım. Ama elinizden geldiği kadar kışın hava bozuk olduğu zaman çok fazla kullanmayın. Yani akünüz buradan devamlı kontrol edin arkadaşlar. Akünüz yarıdan aşağı inmesin. Eğer akünüzü komple boşaltırsanız çok daha kısa ömürlü, yani 6 ay bir sene içinde aküleriniz bitecektir. Aküleriniz değil ne kadar hani komple boşaltmadan işte yarıya kadar boşaldı diyelim. Ona göre şey yapın. Yarıdan fazla boşaltmayın. Daha uzun ömürlü, yani 5 sene 6 sene çok rahat kullanabilirsiniz bu aküleri. Sistemimiz bu arkadaşlar. Gene de dediğim gibi bu işin çok profesyonel değilim. Varsa bir hatamız lütfen yorum yazarsanız sevinirim. Sistemimiz bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimizi kurduk. Fişimizi taktık. Şöyle bir hilti var elimde. Yani bu normalde volt falan bayağı yüksek bir şey. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde bunu çalıştırıyor. Yani bunu çalıştırıyorsa eğer televizyon da yani orta boy buzdolabında çok rahat bir şekilde çalıştırır. Ama tabii bu tarz şeyleri kullanacağınız zaman havanın güneşli olduğu zamanları tercih edin. Bir de sabah erkenden işinizi halledin ki akşama kadar akülerinizi güneş paneli doldursun. Şimdi televizyonumuzu takıyoruz. Televizyonumuzun uydusu yok. Uyduyu da temin edeceğim. Bak, ekran geldi normalde ama uydu olmadığı için çalıştıramıyorum. Uydu takacağım. Televizyonda çok rahat bir şekilde çalıştırabilirim. Gördüğünüz gibi Hilti ile televizyonda çok rahat çalıştırabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü yaptığımız işlemimizi kağıt üzerinde daha ayrıntılı bir şekilde size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi 12 watt iki tane akümüz var, 100 amperlik. Bu 12 wattlık akülerimizi bunun artısını bunun eksisine bağladık. Şarj cihazına ve inverter'a gidenlerde eksiği bu aküden, artıyı bu aküden aldık ve 12 wattlık akümüzü 24 watt'a çevirdik. 24 watt 100 amperlik akümüz olmuş oldu. Sistem olmuş oldu.
300 wattlık monokristal panelimiz var. Bunun gene artısını eksisini şarj kontrol cihazına götürdük. Şarj kontrol cihazımız 30 amperlik bir cihaz. MPPT cihazımızın şeyi. Dediğim gibi akülerin eksisini bu aküden aldık. Buraya götürdük. Artısını buradan aldık. Şarj kontrol cihazına götürdük. Aynı şekilde inverterımıza götürdük. İnverterımız da 1200 wattlık inverter. 24 watt girişli. Yani burayı 24 watt'a çevirdiğimiz için bu da özellikle 24 wattlık olması lazım. 12 wattlık alırsanız yanar arkadaşlar. Ve sistem bu şekilde. Bu şekilde kuruyoruz. Ve buradan direkt 220 volt evimize kullanıyoruz.